Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle BioShock Infinite oynuyoruz. Ben bu oyuna gameplay çekecektim. Unuttum böyle, indirdim. Oynadım. Hani çok oynamadım ama oynadım. Neyse işte nereye kadar geldim. Hatırlamıyorum ki nereye kadar geldim. Neyse. Baştan başlayacağız oyuna. 1999 modunu mu açsam diye düşünmüyor değilim ya. Neyse ya, hiç pek de zorlanmayayım. Tamam. Beyler, bu arada gameplay'ler şey olacak. 20'şer dakikalık bölüm olacak. Ya da 30 mu olsa ya. Ya 20 olsun, 20. Evet, 20'şer dakika koyacağım. Abi 30 olunca upload çok zor oluyor be. Neyse işte. Oyun güzel oyun, ben sevdim. Evet. İlk ben bu oyunu Alperen'de görmüştüm. Alperen oynuyordu böyle. Biraz aldım oynuyorum. Oynadım ondan biraz.
Are you afraid of God?
Oyunu çok sevdim. Sonra ben de aldım ve gameplay çekmeye karar verdim. Şimdi susalım ve izleyelim.
I'm afraid of you.
Ya da susayım ben. Ben şizofren değilim beyler. Tamam. Ulan susalım dinleyelim dedim. Yani şu an konuşacak bir insan yok yani.
Are you going to just sit there?
As compared to what? Standing?
Not standing, rowing.
Rowing? Hadn't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
What's this?
No. I do expect you to do all the rowing.
Ben de anlamadım bu hikayeyi. Biz polis miyiz? Anlamadım ama.
Why is that? Coming here was your idea.
Sanırım biz polisiz abi ya. Eski polis.
My idea?
Ya da dedektif, bilmiyorum.
I made it very clear that I don't believe in the exercise. The rowing?
Hikayemizin konusu bazı insanlar, onu da tam ne bileyim ben direkt siko siko geçtim.
No. Imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire cult experiment.
Hani pek takmadım.
Excuse me. How much longer?
Anladığım kadarıyla bazı adamlar bir tane kız istiyorlar.
One goes into an experiment knowing one could fail.
İsmi Elizabeth.
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
Şu resimde bak. Şu silahın altındaki resimde.
Get back to the rowing.
I suggest you do, or we're
No, Merc.
Aa bu.
never going to get there.
No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist.
Daha ben bulamadım. Daha oraya gelmedim de. Neyse işte.
Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
Evet. Oy.
Because he doesn't row.
He doesn't row?
No, he doesn't row.
Ah, I see what you mean.
Zenci mi o adam? Neyse. Onun da değil yani.
We've arrived.
Beyler oyun harbi güzel ya. Cidden. Şaka maka. Tamam biliyorum buraları, tamam. Hadi tırman. Hafif. Lan E'ye basıyorum. Az önce başka bir oyun oynadım da. E'nin daha çok kullanıldığı.
Shall we tell him when we'll be returning?
Buralarda bir şey var.
Would that change anything?
Biliyorum.
It might give him some comfort.
Geçenlerde bunları almamıştım beyler.
Is that something we
Atlanıyor mu? Hayır, atlanmıyor. Tamam.
Hey!
Hop.
Somebody meeting me here?
Şimdi oyun bana shift'e koşmayı öğretir ya.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Beyler bu oyunda baya ne bileyim takıntılıyım, para toplayıp toplayıp duruyorum ya.
Just inside.
Bakayım burada para var mı?
Aa, fıçı. Biliyordum. 8 dolar ya, fakiriz. Beyler bu oyun sanırım şey diye geçecek ya.
Excuse me. It's Booker DeWitt.
İsmimiz mi lan o bizim? Evet.
I guess you're expecting me?
Neyse. Bu oyun böyle geçiyor beyler. Değerini kullan. Ne yapıyoruz lan? Biz de böyle amele sümüğü bir insanız yani. İşte yakışıklı değilmişiz yani.
Good luck with that, pal.
Ah. Buralarda bir şeyler var mıydı? Beyler bunlar cidden ihtiyaç yani. Bu şey, parlayan bir şey mi var orada?
Is anyone here? Hello?
Evet. Beyler bunlar cidden ihtiyaç. Şimdi bana söylüyorsunuzdur büyük ihtimalle ama cidden yani bunlar ihtiyaç. Şöyle dolabı falan araştıralım yani. Hop. Telefonu mu? Ha bak, bu hikayenin parçasıydı. Mı? Hayır. Salak gibi telefona bakıyordum. Oğlum arayacak numaram mı ver senin ya? Ver. Yani şunları da açık bırakmayı çok seviyorum. Ben israf adamım çünkü. Hoş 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 hoş. Oy.
Shit.
Niye şaşırdıysam ben bu adamı görmüştüm aslında ama hiç dikkatli bakmamıştım. Şöyle bakayım azıcık. Neyse pek de oh, şunu al lan lazım olur. Almıyor ki. Cidden bu şeyi almayı denemedim, makası. Gerçi ben de bu oyunda çok ilerlemedim ya. Tamam bak, buranın şifresini biliyorum, hadi.
Wait a minute, that card.
Hadi bir tane şundan, iki tane şundan, iki tane de şundan. Hadi hadi.
Huh.
Aynen.
What in the world is...
O kağıtta yazıyordu beyler, ben çok hızlı yaptım, belki durdurup bakarsınız. Şifre o yani. Bir kere parşömen ya da kağıt bilmiyorum. İki tane anahtar, iki tane de kılıca vuruyoruz. Tabi bu kapı var ya 10 yılda açılıyor. Ne koyuyor bana var ya, ver gezeyim şöyle ya. Cidden kapı zor açılıyor. Hop şunları da al bu arada. Hop zıplayabiliyoruz mu? Hayır. Şimdi kapı daha yeni açılacak. Baksana daha kapı açılmadı. Abi hadi ya, sen ne yapıyorsun? Aa, daha kısa yolu varmış lan. Hadi bu sene açılacaksın mı? Cidden bu kapı ilk şey yaptığında da koymuştu bana bayağı. Çok geç açılıyor. Var mı lan burada bir şeyler? Yok. Bin şunu hadi. Hadi.
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
Hadi. Hah.
So now... Ugh, the hell?
Ne bekliyordun? Hani ne bekliyordun?
Make yourself ready, Pilgrim.
Hadi tamam oturdun diyelim. Ellerini niye koyuyorsun? Sen rahat edemezsin. Adam bir rahat etmek için kollarını koyuyor böyle ya. Ben olsam şöyle oturdum. Ellerimi bağlayamazlardı en azından.
No, no, God damn it!
Beyler bizi gökteki bir şehre götürüyor. Bu şey. Böyle tuhaf bir şey.
All right, Booker, just stay calm.
Oy. Biz, abi çok tipsiz, gösterme ya. Bak şuraya, aşağı bak. Heh, geldik beyler. Şehir böyle çok şirin duran bir şehir yani. Oy. Da keşke bakış açımız daha geniş olsaydı. Hop. Tamam abi, izletme şu şehri. Father Comstock mu? Prophet. Ben bu yazıları hiç okumamışım ha. Yeni yeni böyle salak salak böyle nasıl desem. Oyunu sanki ilk defa oynamışım gibi ama neler olacağını biliyorum biraz. Çok az. Yani oyunu az oynadım. Uuu. Uuu. Beyler siz okuyun. Salaklık yapacağım. Oh. Bakış açımız da çok güzel. Abi boynumuzda mı kilitlediler acaba bunlar? Ona hiç dikkat etmedim. Ve bizim ayaklarımız gözükmüyor oyunda. Ben öyle hatırlıyorum. Bizim ayaklarımız gözükmüyor. Outlast'ta bile gözüküyor ayaklarımız. Bu oyunda gözükmüyor. Da. Beyler işte bu adam da peygamber olduğunu iddia ediyor. Elhamdülillah izleyenler Müslümandır herhalde. Yani Müslüman olduğum için saçma geldi bana yani. Hadi canım. Hadi. Hadi çöz kollarını. Elimizde de bir dövme var bu arada. Ya da şey, yara izi, bilmiyorum. Ben şimdi ayaklarımızın gözükmediğini size ispatlayacağım, bakın. Zıplıyorum. Yok. Şurada akçe mi gördüm? Aynen öyle. Hop şunu da al. Tamam. Bu N tuşu da beyler bizim şeyi neredeydi lan? Ha. Bu N tuşu da bizim yardımcımız. Böyle bize okla nereye gideceğini gösteriyor falan böyle. Tamam, bu taraf değil demek.
Excuse me, where am I?
Ya da lan.
Heaven.
Lan nerede konuşuyor? Ha burada.
Close as we'll see till Judgment Day.
Ay piç. Beyler kesin orada bir şey vardır. Oraya bakacağım. Beyler bu oyunda loot yapmazsanız şey olur yani.
Just keep some questions to myself. Must made.
Batarsınız. Her şey parayla alınıyor yani.
Hop. Of, akçelere bak be. İnsan dolar atar, dolar. Ne dolar ya işte, kağıt para. İşte oyunda böyle ses kayıtları falan var böyle. Hatta basayım bir J'ye oynatsın.
Love the prophet because he loves the sinner.
Evet canım. Nasıl susuyorsun sen?
Love the sinner because he is you.
Abi susmuyor. Ben bir daha basmam bunlara. Hop, orada bir şey vardı.
Without the sinner, what need is there for a redeemer?
Bir şey vardı, bir şey. Gördüm.
Without sin,
Abi neyse ya.
grace has forgiveness.
Zaten karı da susmuyor. Tamam abi geldim. Canımsın. Biliyoruz biliyoruz. Şu N tuşu biraz saçma olmuş yani. Navigasyonun nesi mi acaba?
And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock.
Neyse. Uhu. Acaba kimsenin kafasına damlamaz mı?
We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by submersion.
Ha, neyse. Ayin mi var? Çembere gir.
Is it someone new?
Tövbe.
Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord?
Sen niye bana bakıyorsun?
Just need passage into the city.
Passage to the city.
Tek bana mı konuşuyorsun lan?
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Ya şu an benimle konuşuyor. O da var. Ne?
Will you be cleansed, brother?
Hayır, bu bizi vaftiz ediyordu lan, doğru. Kafamızı suya sokuyordu, bakın beyler şimdi.
Hey, I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
İbne. Ben hiç beklemiyordum. Böyle. Oh, hop soktu suya.
In the bosom of Columbia.
Kolombiya mı lan orası? Burası daha doğrusu.
I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Yani orası evet. Ne diyorum lan ben? Şey diyor adam, bu olmamış bir daha yapalım diyor. Neyse.
Who's there? Who's there?
Al şu silahı. Beyler bak, adamlar tehditle geliyorlar. Bu geri zekalı almıyor silahı işte bak. Hani hiçbir şey almamıza izin vermedi. Kapıyı açacağız yani.
I told you!
Ben biraz direndim ama. Bak yapmayacağım demeden açıyoruz işte. O da bize gelir aynen. Tahmin ettiğim gibi. Cidden adam akıllı hatırlamıyorum bu ara sahneleri falan. Ne yapıyorsam oyun oynarken ben. Ki biz buraya ne ara geldik? Erkek acı, erkek acı bir.
No, because
Oğlum şunları var ya, takır takır öldüresim var ya.
No, because the angel Columbia
Caniyim ben. Father Washington.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing
favored our founders with three gifts.
Acaba George Washington mı?
a man and drowning one.
Hop. Akçeleri görüyor musunuz beyler?
Figure out.
Bunlar hep şey işte.
Our prophet fills our lungs with water.
Ye şunları ye.
They may better love the
Hop. Bu tarafa. Hadi.
He will cross the Delaware.
Paragon of Pencil.
Hadi götür beni. Oyun başları sıkıcı ya. Hiç yani ne bileyim.
Just 'cause the city got its fair share of fools.
Biraz aksiyon koysaydınız da insanlar sıkılmasaydı. Ben sıkıldım şahsen.
All right. So,
Bir de böyle yavaş yavaş açıyor ya. Ne gıcık oluyorum. Direkt it böyle hunharca öküz gibi dal işte ya. Birden düşeceğim sandım. Cidden. Hadi. Hadi canım. Abi koşarak atlasam. CTRL Space. Half-Life taktiği. Counter taktiği. Uzun zıplama. Daha doğrusu yüksek zıplama. Half-Life'de uzun zıplama. Neyse.
Between 9 and
Eğer şu çöp kutularını araştırmak çok iyi bir şey.
everything.
Why, no, Mr.
Biz anca gameplay çekelim. Adamlar sokak ortasında iyi içsinler.
I bet we could have something.
good to see you.
Ver şunları ver. Oh. Sağlığım gitti yalnız. Ya da bilmiyorum. Şunlardan da çalabiliyoruz mu?
Like does not matter to
Çalsak ne güzel olurdu be. Neyse.
There's no room.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş be aslanım. Islanalım biraz. Oh. Beyler bu oyunda hop şunu da alalım. Bu oyunda yapmak istediğim bir şey var. O da ne biliyor musunuz? Buradan bak buradan. Bak en azından şu sınırı görmeliydik biz. Kuş vuracağım. Böyle oyunda kuş vurasım var. Böyle bir sürü kuş uçacağımı vuramadım daha. Yani vurmayı düşünmedim daha doğrusu. Şimdi düşünüyorum. Abi işte çok sıkıcı bunlar ya. Tam biz geldiğimizden şöyle bitmiş olsa. Hani sonuncu posta gelmiş olsa falan. Ama yok. Siz okuyun bu arada buraları. Ben ne diyeyim, ben şunu tekrar araştırmaya falan çalışayım. Ne yapayım? Oo at. O ne lan? At robot mu lan? Ya bozuldu. Bozuldu at. Neyse. Bas bas bas. Sizden önce ben gideceğim.
Picking the right event to attend on a day like this is business, you know.
Siz yavaş ve salaksınız.
Can't be
Şimdi uzak dur. Şimdi sağdan mı gideyim soldan mı? O sol diyorsa ben sağdan gideceğim.
Columbia Raffle Fair. Huh.
Hop. Ya soldan gitsek onu tarayabilir miydik?
He's strong in the sword, but a bit weak in the key and the scroll.
Hop. Meğer bunlar hep boş da bunlar. Bazılarından çıkıyor bir şey. Bura mı lan?
System, eh?
Yok, burası başka bir şey. Tamam. Çıkalım buradan neyse. Tamam, buradan yardırıyoruz herhalde. Bu tarafa. Aynen bu tarafa. Onu da şey sandım. Çaktırmayın beyler. Tamam, buradan gidiyoruz. Geldim geldi. Oy kastı. Oy takıldı. Bu tarafa. Tamam.
Yeah, that's where they said I'd find her.
Vay be.
Huh.
Sen benim ismimi nereden biliyorsun? Ben bunları kendi başıma oynarken de sormuştum.
DeWitt, stop. Do not alert Comstock to your presence, stop. Whatever you do, do not pick number 77, stop.
Az önce bu staplı bir tane mektubu kardeş payında da gördüm beyler.
Tess.
İkinci bölümde. Az önce izledim ikinci bölümü. Kardeş payı iyidir ya.
I agree.
Onda da böyleydi.
If I told you a man
Merak edenler izlesin. Hop şunu da araştırırım. Aa, bu şey. Beyler bunlar da işte ne lan, neydi lan? Kinetoskop muydu? Dur ismine bakacağım. Dur. Ha. Kinetoskop beyler. Neyse. Oo şeytan. Beyler bunlar işte Vigorlardan bahsediyorlar bunlar. Göreceksiniz birazdan Vigor'un ne lan. Abi. Neyse Allah'tan save aldı. Neyse. Şimdi biz nereye gidiyorduk abi? Ben mal gibi gidiyorum da. Heh, tamam doğru gidiyormuşum. Evet beyler Vigor'u göreceksiniz.
Have you ever lost a penny to a
Bakın şimdi.
Give me one of
Bu
vending machine?
those.
sahiplik Vigor'umuz beyler.
With just a whisper. They're all ears.
Abi tahrik edici sese bak ya. Beyler bu şey yapıyor. Robotları falan bizim tarafımıza geçiriyor. Birazdan görürsünüz zaten. Makineleri, işte elektronik şeyleri ya da düşmanları da geçiriyordu diye hatırlıyorum. Dur be hadi. Şşş, alo. Öpücük atma. Atmıyormuş lan zaten. Ben atıyor diye hatırlıyordum. Neyse. Beyler burada şeyi gösteriyor. Hiç gerek yok. Ben anlattım zaten size.
What the hell was that?
Tamam. Beyler bunlarda tuz oluyor. Hatta evet işte. Bundan bile satın alamıyoruz. O yüzden de basıyoruz buna Vigor'u. Ve bize kapıyı açıyor. Ve tuzumuz bitti. Şimdi şuradan tuz alalım. Beyler bu ne? Projektörü kullan. Niye kullanayım ki? Ama şey anlatıyor. Beyler bu tuz da işte şeye yarıyor işte o Vigor'ları kullanmamıza yarayan enerji.
Heads.
Or tails.
Come on, let me through.
Heads.
Or tails.
Parayı at.
Heads.
Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I imagine.
Ne diyor bunlar ya?
Chin up, I suppose next time.
Mesela beyler bu otomat. Mesela ben bundan şimdi param da yok ki lan, fakirim. Sağlık kiti almayacağım. Neyse gerek yok. Buna şöyle basarsak bu bayağı para döküyor bize. Bu değil, bu değil. Şu al gofreti ha. Hop akçe, akçe bak şurada akçeler var, ben akçeleri almaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi abi dönemiyorum. Neyse. Kalsın. Nereye gidiyoruz biz?
Look at that boy. He looks lost.
Ha bu tarafa, tamam. Beyler işte böyle size para veriyor belli bir miktar. Bu taraftan mı?
This little beauty?
Ne taraftan lan?
The whole division got them.
Tamam işte ben de bu tarafa gidiyorum zaten. Şöyle full basayım da bari. Nereye gideceğimi hiç kaybetmeyeyim. Nereye lan? F'ye basılı tutarak bak. Abi git neyine bakacağım ya. Şimdi nereye? Hop orada bir şeyler parlıyor. Ha. Beyler işte bunlar oyunda bulunuyor. Falan böyle. Abi basıyorum, niye göstermiyorsun ki sen bana? Ha tamam. Hop.
What the?
İşte bundan bahsediyorum. Beyler. Buraya iyi bakın. Tamam şimdi gidiyoruz.
Buradan gideceğiz herhalde. Bir de buradan. Doğru gidiyorum ben değil mi? Evet, doğru gidiyorum.
We'll see about that.
Evet canım, evet.
Lucky.
O boşmuş, hadi be. Tamam, buradan hatırladım. Evet beyler, şimdi burada bilet aldık o şeyden.
The 1912 raffle has officially begun!
Bilet bizi buna yarıyordu. Gel buraya.
Hey, mister! Mister!
Evet, işte bundan bahsediyorum.
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock?
Sen bize cahil mi diyorsun? Evet beyler, 77.
77.
Beyler 77 gördünüz.
That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia?
Herhalde öyledir.
All right then. The winner is number 77!
Oh, what do you...
Aa, biziz.
Over here! He's the winner!
Number 77, come and claim your prize!
Gel ve ödülünü kucakla. Ya beyler. Burada da gelenek. Şimdi beyler ne yapıyoruz biliyor musunuz? Durun şimdi. Bize bir seçim hakkı verecek beyler.
Come on! Are you gonna throw it? Or are you taking your coffee black these days?
Hadi lan hadi, seçim hakkını ver de konuşmamı yapayım. Ha, evet beyler, seçim hakkı veriyor.
Oh, looks like we've got a shy one here.
Ben sunucuya fırlattım, polisler yakaladı. Bakalım çifte fırlatınca ne oluyor?
We've got to do something about that.
Kesin attırmayacak gene.
Wait!
Evet, aynı şeymiş. O resimde gördüğümüz AD vardı ya.
Where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd?
İşte beyler.
And we ain't letting no false shepherd into our flock.
Böyleydi. Yani hiçbir şekilde vuramıyoruz. Benim tek üzüldüğüm şey o ya.
Show 'em what we got planned, boys!
Beyler şu sinematik bitsin de artık. Hadi kapatayım. Vay. Oy. Oğlum 1000 kere desem gene oy falan derim yani buna.
Stop him! Stop him! The false shepherd's come to lead our lamb astray!
Güzel öldü ha. Beyler böyle cesetleri de araştırabiliyoruz. Oyun save oldu mu lan acaba? Neyse şunları öldüreyim de ondan sonra oyun save olursa olur yani. Hop, öldüm mü? Ölmedim mi lan? Nasıl ölmezsin gitme. Sen de gel. Gel lan. Şerefsiz, kafana vurdum, ölmen lazım. Tamam şöyle. Şöyle araştır bunların hepsini. Tamam beyler, oyunda en ilk gördüğüm save yerinde bitireceğim. Gel lan buraya. Anasını sevdiğim gel. Oha, tek atmışım lan. Gel. Hop. Zıplayarak vurunca tek mi yiyorsun? Hayır. O biri daha gitti. Araştır cesedi. Ateş ediyor biri. Ateş ediyor biri. Koş. Siper al. Koş. Zıpla. Ve tek at. Hop, aldık beyler. Ve ne yaptık lan? Yanlışlıkla yaptım beyler. Nişan almak için yaptım aslında. Hop, al şunları. Araştır araştır. Oh, şurada bir çanta manta bir şey vardı.
Sağlık kitleri sağlığımızı arttırıyormuş beyler bu arada. Neyse ne taraftan? Hop. Ne taraftan lan? Ne taraf? Oğlum ha desene işte o taraftan gideceksin diye. Bu taraf mı? Evet. Hadi bir save göreyim de bitirelim. Beyler böyle işte. Dikkatli olacaksınız, alacaksınız hepsini. Ulan korktum lan. Şu otomattan da bir ne sahiplik yardım ya. Bu başka otomatmış beyler, pardon. Eğer mesela şu bize düşman, bakın şimdi. Dönüp sıkacak. Aa, sıkmadı lan. O zaman bunu bir, evet sıkıyor gördüğünüz gibi. Aman aman aman. Ölüyorduk beyler. Ondan verdim yani, yoksa vermem. Beyler işte bu bunları öldürüyor. Ben de zevkten sıkıyorum ki bu hani bir şey değiştirmiyor. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Hatta ben şu cesetleri araştırayım. Hop biri, oha oha oha. Neredesin lan? O zaman koşayım ben. Bizimki değil mi bu? Aynen. Adamlar nerede abi? Koş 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 koş. Hop aha. Sen böyle ananı... Abi ne yapıyorsun ya? Sopayla eli silahlı adama saldırıyorlar işte. Polisler bunlar, cesur olmalılar ya. Neyse bu bölüm biraz uzun olacak beyler, 20 dakikadan herhalde. Save almıyor oyun. Siz ne yapıyorsunuz? Amaç ne lan? Sopayla bana koşuyorlar ya. Amaçsızlar ya. Araştır şu cesetleri ya. Anam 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 anam. Aa buradaymış lan. Sen bir benim olsan abi. Veya canım çok az yalnız. Benim can bulmam lazım. Gül yesek. Yemiyoruz. Ben normalde böyle oynamıyordum lan, ne oldu? Neyse iyi iyi. Alışacağım daha. Çok oynamadım oyunu zaten. Hop. Sen de bir ölür müsün abi? Sen ne yapıyorsun? Götünden vururum böyle işte. Adamı götünden vururuz, götünden. Araştır cesetleri. Koş koş. Oh. Aha tuz. Tuz ve sağlık. Oh. Geçidi aç. Hadi save al.
God, what's going on?
Ortalık ısınıyor. Neler oluyor? Oh shit. Sen abi. Beyler ikinci yeteneğimiz karşınızda duruyor. Bir ölsen yalnız çok zevkli olacak.
Hop öldü. Beyler evet. Fireman'den Vigor'unu al diyor.
Vigor.
İşte yeni Vigor'umuz beyler şu.
This kiss.
Şeytanın öpücüğü beyler. Yeni Vigor'umuzun ismi. Oh. Ve evet. Artık onun hatta ateş topunu atabiliyoruz. Bence acımıyordur. Bence acımıyordur. Evet böyle beyler. Tamam evet. Anlattım zaten kes.
I wasn't no sample.
Daha araştırabiliyoruz mu? Ha. Neyse. Tamam anladım. Böyle Q'yla da değiştiriyoruz. Basılı tutunca da böyle çark açıyor beyler. Ki ben şeytanın öpücüğünü kullanacağım tabii ki. Hadi save almıştır herhalde. Onun... Aa, abi oh. İlk defa patlattım. Normalde hep sahiplik yaparım. Neredesiniz lan? Abi bak sopayla geliyorsunuz. Kıyamıyorum da vurmaya ya. Ananı. Oy. Kanka bak kıyamıyorum doymaya <laughs> diyecektim. Oğlum oyun cidden kolay ya. Baksana sikko bir oynayışım var şu an. Bu ne lan? Tuzmuş. Tamam. Neyse beyler. Büyük ihtimalle hadi şuraya girelim ya. O zaman kesin kaydeder zaten. Acaba kaç dakika oldu bakıyorum. Ben 20 dakika demiştim. Kaç dakika olmuş lan? Bir 25 oldu herhalde ya. Bakmadım ki anasını satayım. Neyse. Tamam beyler. Evet profil kaydediliyor. Evet etti. Evet beyler. İlk bölümümüz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İşte veda etmek çok zor. En zorlandığım yerlerden bir tanesi. Hatta şunları da alayım bari. Vallahi ay hayır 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 hayır. Beyler veda etmek en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir. Hatta ya şunları da alalım ya. Oh kafayı bulduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir şey yapmak için bir şey olabilirsiniz. Beğendiyseniz likelayın. Gelecek yeni videolar için de abone olabilirsiniz. Hatta çok destek olmak istiyorsanız videoları paylaşabilirsiniz de. Daha ne diyeyim. İyi günler, iyi oyunlar.